Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün Zula videosu çekeceğiz. Bayağıdır Zula videosu atmıyorduk. Zula isteyen arkadaşlarımıza da bayağıdır ayıp ettik ama bugün Zula'ya, gerçi bugün değil ama birkaç gün önce kartopu modu gelmiş. Biz de bir girelim bir deneyelim dedik. Bugün yanımda Eren ve Ömer var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bulduk abi.
Hadi bakayım o zaman, let's go. Çat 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 çat.
Size selamlar sevgili arkadaşlar.
Aa, mezarcının sesi lan.
Hepiniz kanalımıza hoş
Hadi canım.
Mezarcıyı getirmişler abi la.
geldiniz. Bu oyun
Aga be. Kral.
Kartopuna bak.
Ben bu oyun bitmez.
Oğlum seslendirme de yapmışlar lan.
Çıkalım bak. Exit çekeyim bak.
Oğlum adamın suratını kartopuna koymuşlar.
Bu <laughs> Bu oyun bitmez.
Ama seslendirme çok komik ya.
Bu oyun bitmez. Hadi çıkalım bak. Demiş. Kral. Senin burada ne işin var be?
Adamlarım var ya benim gerçek bu oyun bitmez. Harbi her zaman yap. Ben mezarcı mezarcı.
Ben mezarcı mezarcı diyor. <laughs> Reis. Oğlum harbi lan şuna bak ya. Bir acayip oldum ya.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Güzel olmuş. Oyun sesini biraz açayım mı? Dur bir.
Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak. Çıkalım bak. Exit çekeyim bak.
Bu oyun bitmez.
Tabanca çeken kim ya?
Lan.
Abi ne biçim koymuşlar ya, sese bak. Aynısını koymuşlar.
Tabanca çekmiş biri.
Adamlarım var ya benim gerçek oldum. Öğrenci tepkileri çok merak ediyorum.
Bırak tabancayı, pompalı çekti at adamlar.
Oğlum adam tek atmıyor ya bu.
Kartopuyla silahla geliyorlar.
Aha öldü.
Adamın suratını koymuşlar.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar. Niye şaşırıyorsunuz?
<laughs> Adamın suratını. Kral.
Her zaman yaptığım size selamlar. Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar.
Selamlar millet demiş.
Niye şaşırıyorsunuz?
Niye şaşırıyorsunuz ya? <laughs> Ha, şaşırdık reis ya.
Çok şey ekleselermiş aslında daha güzel olurmuş ya.
Ben mezarcıyım mezarcı zaten.
Ne?
Daha fazla ses ekleselermiş daha güzel olabilirmiş aslında.
O beni vuramıyor. Ben onu vuramıyorum ama ben onu vuracağım. Kanka öl artık ya. Kaç lira? Burada da mı HS atmak lazım anlamadım ki.
Aynen abi.
Oğlum adamlar tek atmıyor ya.
Benim o, benim o. O beni vurma be.
Ömer dur Ömer Ömer. Başkası vurdu, Ömer vuramadı.
8.
<laughs> Hadi bak. Anam aha tek attım.
Arda Çelik diye bir bebek buldum ben de.
Aha tek. Aha tek. Hadi bakayım.
Aha Ömer.
Abi be. 3 tane adam vurmuşum lan.
Kardeşim sana yüklenmiş.
Abi tek atmıyor ya. Tek atsa çok adam vuracağız da.
Aa, silah gelmişti, geri gitti kutuyu alınca.
Öl öl öl. Babacım öl. Bak öl. Kaç tane vuracağım? Asist gidiyor hep. Ölmüyor. 8 tane asist yapmışım.
Naz Bey karşılaşamadık seninle.
<laughs>
Diamond abi.
Kanka. Ay, yapacağız ya dur. Aha vurdum. Sonuncuyu vurdum. Diski.
Red Diamond mısın nesin?
Benim gerçek oğlum öğrenecek. Ben mezarcıyım mezarcı.
Al. Ben mezarcıyım mezarcı.
Benim gerçek oğlum öğrenecek. Tepkilerini çok merak ediyorum.
Sponsor herhalde.
Ben mezarcıyım mezarcı zaten.
Oğlum ölün artık lan.
Selamlar.
Koskoca PUBG oyuncusun. Ne işin var Zula'da?
Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben mezarcıyım mezarcı zaten.
Kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Adamlarım benim gerçek.
Oo.
Selamlar. Her zaman yaptım. Ben mezarcıyım mezarcı. Bu oyun bitmez. Harbi diyorum.
Oo.
Benim gerçek oğlum öğrenecek.
Bomba atıyorum.
Tepkilerini çok merak ediyorum.
Tepkilerini çok merak ediyorum aga. Vallahi yapıp yapıp atıyorum. Gelsin gelmesin sallıyorum abi. Aha geldi. Aha.
Ben mezarcıyım mezarcı.
Öl öl. AFK'ya kim vuruyor? AFK'ya vurmak racona ters lan. Öldün dayı.
Öl.
Ya AFK o. Bak.
O benim.
Oo. Öldük dayı. İra adam vurmaya başladım.
Parasını yazmış.
<laughs> Adam vurmaya başladım aga. Öl, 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 öl.
Yılmaz Bey bizi de vurmazsın ya. Şimdi seni vurmadım mı?
Arkamdan geliyor. Yapma be aga.
Evet. Arkamızdan
<laughs> Oğlum adam vuramıyorsun ya, bir de stres yapıyorsun, zevkli de oluyor ha bir yandan.
Attığın yere gitmiyor.
Aha. Öl.
Zevkli.
Öl. Kendimi de öldürdüm, yanımdakini de öldürdüm. <laughs> Adam üstüme koşuyor. Ha şurada bir şey var. Oğlum atma yanımda, ne yapıyorsun ya? Kim o? Mamati. Mamati yapma be aga. Aga be. Hadi be. Mamati şimdi sen. Aha, aha tabanca aldı. La dayı bir git la. Oğlum bana mı oynuyorsunuz lan? Abi be. Hadi bakayım yükseliyoruz.
Kaç kaç, adamın silahı var.
Oo, tek attım. Oo, tek.
Ha. Hep de beni vuruyorsun.
Dur geliyorum aga. Geliyorum, sakin ol.
Abi kimden aldın sen ya? Ya geldi gene vuruyor ya.
Oo. Tabancayla koşuyor üstüme, vuramıyor bot. Mermi az olduğu için adam idareli sıkıyor.
<laughs> Tek tek.
Yanında birim var.
Bıçağı alamıyorum ki, çok yavaş bir şey.
Lan vur artık oğlum şunu.
Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak.
Bu oyun bitmez harbi diyorum bak çıkalım. Aha, alacağım alacağım alamadım. Oğlum sıkma. Bot. Tabancayla vuramıyor. Ha, öl. Öl. Ya sen ya ben.
Ya, ya Eren bak beni vurup duruyor, iki oldu.
Ver. <laughs>
Tek atmam yok mu buna?
Kabul et, güzel vurdum kardeşim.
Oğlum gelmiyor lan.
Oğlum silah alamıyorum ki.
<laughs> Aha geldi.
Tek at.
Aha.
Pat pat elini
Gelmiyor abi ya. O da vuramıyor bende. Öl.
Aa, Korkmaz abi nerede? Abi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Abi ya.
Aa öyle.
Aa, Korkmaz Bey orada. At at.
La dur oğlum, bomba aldıydım ya. <laughs>
Kral oldu.
Adamlarım var ya benim gerçek olduğumu öğrenecek tepkileri çok
Uzaktan bile yap.
<laughs> Sana odaklandım.
<laughs> Pompalı almış. Kral.
Biz de böyle delikanlıyız işte, kar topuna pompalı çekeriz.
Vurma bak, bana oynayıp duruyor.
Bu oyun bitmez.
Şuraya bir yere atsana.
Ben mezarcıyım mesela. Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak.
Abi öl lan öl.
Exit çektim bak. Adamlarım var ya benim gerçek olduğumu öğrenecek tepkileri çok merak ediyorum.
Hadi arkamdan adam pompalı sıkıyor, sen hala benimle uğraş.
<laughs> Hadi bak.
O benim, o benim. Ya abi şunu alın ya burada.
Size selamlar sevgili arkadaşlar.
Bana vurup duruyor.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Lan öl ya.
Var.
Bombayla bile ölmüyorlar. Aynen zevkli mod ya, güzel. Eğlence ya.
Yok abi, gittiğin yere gitmiyor ya. Sinirimi bozuyor.
<laughs> Ömer oynayamıyor.
<laughs>
Sevmiyor o yüzden bu modu.
Şuna bak.
Kanka yapacaksın bu sporu.
Abi yapıyorsun.
Bomba geldi be. Kanka yaparız yani bu sporu her zaman. Herkes ayık olsun. Mezarcıyım ben, mezarcı.
Bu oyun her zaman yaptım. Çünkü arkadaşlar niye şaşırıyorsunuz?
La bir dur be. Adam tabancayla vuruyor ya.
Adamlarım var ya benim gerçek olduğumu öğrenecek tepkileri çok merak ediyorum.
Oğlum adamın aynı sesini koymuş ya.
Aynen oğlum, ses aynı ya.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Mezarcıyım diyor da tam bizim üstümüze. Bizim konuşmanın üstüne ben mezarcıyım zaten. Geliyorum lan, bekle lan, yeniden doğdum lan. Aha aha. Alma alma. Hayır hayır, vuramadı. Bot bot. <laughs> Hatta telefon numarasını ismi yapmış.
Size selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Seni geçeyim mi Memoş Bey?
Hadi bak.
Mal Bey. Ha, tabii.
Abi be, şu tabanca adam 7 combo yapmış.
Benim gerçek olduğumu öğrenecek tepkileri Çok merak ediyorum.
Lan gel. Oo.
Yok ya ben oynayamıyorum burada ya.
Allah'a bak. Atmayın oğlum, bana atmayın. Abi ben oynayamıyorum burada.
Herif siz kimsiniz dedi, çekti pompalıyı.
<laughs>
Benim o benim. <laughs>
<laughs>
Hadi çok az veriyor ya biraz böyle.
Ya bana atma, bana atma.
P90 falan verse buranın içinden geçerim.
<laughs> O kadar da değil oğlum.
Kanka direkt
İsabetli atışlarım başladı. Evet.
Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak.
ben hiç kutu alamıyorum ya.
Çıkalım bak. Acid çekeyim bak.
Lan be.
Öldün öldün. <laughs> Korkmaz öldün.
31 tane adam vurmuşuz. Öldün öldün. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben köşede bir yerde pusuyorum, beni kimse görmüyor.
<laughs> Ben köşede bir yerde. Lan öl abi. Oğlum ikisi bana oynuyor lan. Abi yaparız bu sporu yani. Hayırdır lan siz? Baksana 3 tane atınca anca ölüyor. Bak gene bana oynuyorlar lan.
Ben köşeden köşeden böyle.
Hop aba yapıyoruz bu sporu, vuramazsın, hayırdır. Oğlum kaç tane yiyeceksin? 6 tane. <laughs> Öl artık ya.
Abi mezarcının kafaya bak.
Kral. <laughs> Güzelmiş ya, güzel olmuş valla. Helal be. Hadi bak. Ne yapalım beyler?
VS
Hadi bak.
videosu.
Arkadaşlar gerçekten güzel olmuş.
Gel.
Girip oynamayı unutmayın. Eğlence modu olaraktan görebilirsiniz. Bu videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi.